Hayırlı işler helvacı Mustafa kardeşim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sevgili dostlarım, bugün 10 Ekim 2020 Cumartesi. Perşembe günü güzel yağmur yağdı Akçay'a gün boyu. Hem de çok güzel yağdı. Bugün ise hava pırıl pırıl, güneşli, ılık. Akçay meydandayım. Sarı Kız heykelinin önünde. İnsanlar Akçay'da akşam yürüyüşüne çıkmışlar. Güzel, ılık bir hava var. Sevgili dostlarım, kordondayım. Akçay'da yer yer denize girenler de var. Çünkü hava sıcak, deniz ılık. Sevgili dostlarım, Akçay Merkez Kordon plajının karşısındayım. Artık denize giren yağmurlardan sonra kalmamış. Tek tük var. Şurada iki çocuk görüyorum. Fışkıran artezyende oynuyorlar.
Evet sevgili dostlarım, artık hazan mevsimine geldik. Kaz Dağları'nda kestane, mantar gezilerimiz başlayacak inşallah. Yağmurlar yağdıkça Kaz Dağları'nda grubumuz olarak şelale gezilerine devam edeceğiz. Bu ayın sonuna doğru başlarız. İlk gezimiz kestane toplama gezisi Hanlar'da. Geçen sene olduğu gibi. Ben İbrahim Yılmaz. Siz sevgili dostlarıma mutlu akşamlar, mutlu bir hazan mevsimi, mutlu bir ömür dilerim. Sevgiyle kalın dostlarım.